Merhaba arkadaşlar. Nermin'in kanalına ve mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlere tahinli rulo çörek yapacağım. Çok harika bir tarif. İsterseniz şimdi malzemelerimizi sayalım. Ortalama bir su bardağıyla yarım su bardağı su, yarım su bardağı süt, yarım su bardağı da ayçiçek yağı, bir tatlı kaşığı maya olacak, 2 yemek kaşığı da şeker olacak ve bir tane de yumurtamız var.
Toz şeker.
Onun da sarısıyla beyazını ayırt edeceğiz. Bir su bardağı tahin ve bir su bardağı şeker de bu tahinli rulomuzun içerisine koyacağımız malzemelerimiz. Şimdi hamurumuzu yoğurmaya başlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi cezvemize sütümüzü ve suyumuzu koyalım. Bu arada ılımaya koyalım ocağa. Arkadaşlar. Evet, suyumuz ve sütümüz ılıdı. Şimdi
El yakmayacak kadar ısınacak işte.
aynen. Şimdi bir tatlı kaşığı mayamız var demiştim. Onu da içerisine dökelim.
İnsat mı? Ne yapmayalım?
Kuru maya.
Kurumaya.
Evet, ay şu kaşığı alalım bir. Birazcık şöyle mayamız erisin içerisinde. Az bir şey. Bir çay kaşığı da tuzumuz vardı. Ben onu söylemeyi unutmuşum.
Şimdi atarsın zaten.
Evet. Yeterli.
Bir çay kaşığı tuz.
Bir tane çay kaşığı tuz atıyoruz. Diğer sıvı malzemelerimizi de ekliyorum ben.
Yarım ayçiçek yağı, bardak.
Evet. 2 tane yemek kaşığı da şeker vardı.
Toz şeker.
Onu da ekliyoruz. Bir tane yumurtamızın sarısıyla beyazını ayırt ediyoruz. Sarısı dışına, beyazı hamurumuzun içerisine olacak.
Sarısını kullanacağız mı sonra?
Evet, üzerine süreceğiz. Şöyle. Evet arkadaşlar, şöyle birazcık hamurumuzu karıştıralım, malzemelerimizi. Kullandığımız aynı bardakla un koyuyoruz. Yaklaşık 3,5 su bardağı gibi bir un olacak. Evet. Ekleyelim. Gerçekten çok güzel bir tarif arkadaşlar.
Şundan da aldırayım mı?
Olur.
Evet, ikinci bardağımızı ekliyoruz. Üçüncü bardağımızı da hazırlayalım bu arada.
Dur ben doldurayım istiyorsan.
Dur, ben ayarladım canım. Evet, şimdi üçüncü bardağımızı da ekleyelim. Şöyle. Birazdan yoğurmaya başlayacağız. Arkadaşlar bu bir tepsilik. Eğer isterseniz malzemeyi biraz daha fazla yapıp iki tepsi yapabilirsiniz. Ama bu çok kıvamında. Yani bu bir tepsilik.
Bu bir tepsilik.
Ama mükemmel bir tarif. Kesinlikle deneyin arkadaşlar. Yarım bardağımı da hazırlayayım. Ve yoğurmaya devam edeyim elimle. Evet. Evet arkadaşlar. Güzel bir hamur yoğuracağız. Yumuşak bir hamur olacak. Evet arkadaşlar, hamurumuz biraz yumuşak oldu. Azıcık daha un ekleyelim.
O zaman 4 bardağa yakın oluyor.
Yaklaşık 4 bardağa yakın oldu. Yine de bakalım, şöyle yavaş yavaş ekleyelim. Biraz daha ekleyeceğim. Çünkü elimizi bırakması gerekiyor.
Demek ki yağ ya da suyu ya da sütü yarım bardaktan biraz daha fazla mı oldu ki acaba?
Yani o kadar önemli değil yani.
Tam ölçü açısından.
Biraz. Evet. Hamurumuz en sonunda zaten böyle elimizi bırakıyor. O zaman anlıyoruz yani hamurumuzun olduğunu. Bakın nasıl bırakıyor hemen. Şununla bir şöyle sıyırayım.
Evet arkadaşlar, hamurumuzu yoğurduk. Bakın <laughs> çok güzel bir hamur oldu. Şimdi biz bu hamuru yaklaşık bir saat kadar mayalanmaya bırakacağız. Ve sonra hamurumuzu açacağız arkadaşlar. Şöyle üstünü kapatalım ve örtelim bunu. Evet arkadaşlar, hamurumuz mayalanırken bu arada biz tahinle şekeri karıştıralım. Ve şeker biraz erisin içerisinde tahinin. Sıyıralım bunu. Evet. Şekerimizi de koyalım. Bunu böyle iyice karıştıralım. Ara ara da bunu karıştırırsak şekerin iyice erimesini sağlarız. Yoksa çıtır çıtır oluyor rulonun içerisinde. O yüzden iyice erirse iyi olur yani şekerimiz. Bir saat hamurumuz mayalanacak. Bu bir saatte ara ara gelip bunu da karıştıralım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok güzel oluyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hamurumuz çok güzel olmuş.
Oo, maşallah.
Şimdi şöyle bir havasını alalım ve hamurumuzu açalım. Evet. Masamızın üzerine şöyle biraz unu atalım. Bunun tamamını açacağız arkadaşlar. Yani hiç hamur açmamış olanlar bile kesinlikle telaşlanmasın. Yani rahatlıkla açılır. Çok güzel zaten, yumuşacık bir hamur. Biraz daha atalım başında. Şöyle ve açalım. Öyle hani yamuk yumuk oldu falan diye kesinlikle şey yapmayın. Açabildiğiniz kadar açın, yeterli. Bakın çok yumuşak. Elinizle bile açılacak kadar yumuşak bir hamur. Bir de biraz daha un atayım, çok yumuşak olduğu için.
Şöyle yapalım. İnanın değmeden açılıyor hamur. O kadar yumuşak. Çok fazla bastırmanıza da gerek yok. Yavaşça şöyle. Öyle bir şey ki ne çok fazla un atacaksınız ne de az. Ve açabildiğiniz kadar büyüklükte açacaksınız. Böyle elinizle bile açılır bu hamur. Gördüğünüz gibi oklava bile yetmiyor boyu. Evet arkadaşlar, şöyle elimle biraz da çeke çeke açmaya çalışıyorum. Çünkü oklavanın boyu yetmiyor. Biraz büyük oluyor arkadaşlar. Aslında yeterli bu kadar. Böyle yırtıldı falan hiç düşünmeyin. Şimdi zaten tahini üzerine güzelce sereceğiz. Evet. Gördüğünüz gibi. Şimdi artık bu bütün tahinimizi hepsini güzelce şöyle gezdirerek her tarafına gelebilecek şekilde bunu yayacağız arkadaşlar. Bunu başlangıçta düzgünce yayın ki sonrasında yani böyle sürdüğünüz zaman dağılmıyor. O yüzden böyle dökerken eşit şekilde dağıtmaya bakın. Sonrasında süremezsiniz bunu. Evet arkadaşlar, şimdi hamurumuzu yavaşça böyle rulo yapalım.
Böyle bir tarafı bir tarafı yuvarlayacak şekilde yavaş yavaş bastırmadan kendisi zaten kıvrılıyor. Böyle bu şekilde kapatıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi böyle iki parmaktan biraz daha kalın olacak şekilde bu hamurlarımızı kesiyoruz. Bu şekilde. Şimdi tepsimize bu şekilde diziyoruz. Evet. Dediğim gibi bu yaklaşık bir tepsi oluyor. İsterseniz malzemeyi iki katlayıp daha iki tepsilik de yapabilirsiniz. Evet. Kabarmıyor yani, çok aralıklı koymanıza da gerek yok. Şimdi üzerine yumurta sarımızı da sürelim. Ve 175 derecelik fırına sürelim ve üzeri içi pişene kadar tabi önceden ısıtılmış 175 derecelik fırında güzelce pişirelim arkadaşlar.
Sıcak fırın değil mi?
Tahinleri böyle pişerken akıyor ama o da çok lezzetli oluyor pişince.
Evet arkadaşlar, şimdi fırınımıza sürüyoruz. Alttan ikinciye koyuyorum ben. Evet. Şimdi kapatıyoruz. Bakın 175 derecelik fırında altını üstünü güzelce pişireceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi tahinli rulolarımız pişti. Çok güzel oldular. Hiç tahinlerimiz de öyle akmadı. Şimdi şöyle bir servis tabağına alalım. Fırından yeni çıkarttık, o yüzden çok sıcaklar. Ama bakın arkadaşlar, kat kat oldu. Çok güzel oldu üstleri falan.
Çevir bakalım bana.
Evet, çok güzel ama çok sıcak şu anda, elimi değemiyorum. Çok sıcaklar. Gördüğünüz gibi harika oldu. Birazcık soğuyunca afiyetle bunu yiyebilirsiniz arkadaşlar.
Çocuklar bayılacak.
Benim kızım bayıldı yani buna. O yüzden gördüğünüz gibi arkadaşlar harika oldu. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.
Beğeni butonuna tıklamayı unutmuyoruz. Lütfen arkadaşlar, beğeni butonuna basarak emeklerimizi hakkını görelim.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum. Afiyet olsun.